Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümde yine önemli bir konu başlığını çok değerli isimle konuşacağız. Kısa adı GÜİD olan Gübre Üreticileri, İthalatçıları ve İhracatçıları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Metin Güneş karşımızda bizleri bekliyor. Metin Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Metin Bey, çok sağ olun. Şimdi yaz bitti, bahar geldi, artık hasatlar tamamlandı. Yeni sezon hazırlıkları başladı, başlayacak ama bir yanda çiftçi eylemleri var. Öbür tarafta siz de takip ediyorsunuz. Ürünü değerinin altında sattığı için tarıma küsen çiftçi var. Hal böyle olunca sektörün bütün paydaşları bundan etkileniyor. Önce bu süreci bir yorumlamanızı isteyeceğim Metin Bey. Yeni sezonda nasıl olur? Çiftçi ekim yapabilir mi? Gübre piyasası ne durumda merak ediyoruz.
Evet Taner Bey, gerçekten e, sizin de e, başta özetlediğiniz gibi e, ne yazık ki e, çiftçilerimiz oldukça e, sıkıntılı bir süreç geçiriyor. E, bu sürecin başlangıcı ilk önce kuraklık olarak başladı. E, zaten iklim krizi, e, kuraklıklar, gece gündüz sıcaklıkların farklılıkların artması, evet, su sıkıntısı e, başta olmak üzere bu sene e, buğday verimleri e, başta olmak üzere birçok üründe ciddi anlamda e, beklentinin altında bir e, verimle karşılaştık. E, bununla beraber kalite kaybıyla e, karşılaştık. Bu da tabii ki çiftçiyi olumsuz etkiledi. Bugün araziye çıktığımızda e, ciddi anlamda çiftçinin e, e, tarlasında beklentinin altında e, verim alması e, psikolojisini bozdu. Geçenlerde bir akrabamla e, konuşuyordum. E, işte hasat yapmaya dört römork götürmüş traktörüyle, bir römorku doldurup e, gelmiş. Yani burada ciddi bir e, verim kaybı söz konusu.
Çok.
Bunda da en büyük iklimin etkisi var. E, bununla beraber e, ürün fiyatlarının beklentinin altında olması ne yazık ki e, çiftçiyi artık bir umutsuzluğa e, sürüklemeye başladı. E, dolayısıyla bugün e, baktığımızda e, önümüzde hububat ekimleri var ve ne yazık ki e, çiftçinin hiçbir iştahının olmadığını görüyoruz.
Doğru.
İnsanların e, bir moralsiz bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Bugün Konya'da yaşıyorum ben. Konya Buğday Pazarı'nda e, gübre alınması lazım. Ama gübre satan arkadaşlara baktığımız zaman e, kimsenin gelip fiyat dahi e, sormadığını söylüyor. E, bu da tabii ki ciddi anlamda bir gübre e, satışlarında da e, aşağıya doğru bir e, gidişat olduğu gözüküyor. Herkes aldığı mal elinde. E, tabii burada çiftçi fiyatlarının, ürün fiyatlarının para etmemesi, kuraklığın etkisi kadar ekonominin etkisi de büyük. Çünkü yüksek faiz politikasından dolayı e, Yine e, kendi bölgemden örnek vereyim.
Doğru.
Karapınar'da bir çiftçi arkadaşla sohbet ediyorduk. E, çiftçilik yapmak yerine e, parayı bankaya yatırmak e, daha benim için karlı gibi bir ifade kullandı. Bizim bir an önce bu yüksek faiz politikasından vazgeçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla insanları üretime sevk etmemiz gerekiyor. Üretime sevk etmediğimiz zaman çiftçinin giderlerini aşağı indirmediğimiz, ürün fiyatlarını yukarı çıkartamadığımız zaman gerçekten arazilerin ekimi konusunda, çiftçinin yeniden ekim yapma konusunda büyük zorluklarla karşı karşıya kalırız. Bu hem sadece bu arazileri istenilen şekilde ekilmemesi, burada tarımın yapılmaması elbette bizi gıda olarak, gıda enflasyonu olarak zor günlere doğru götürür. Bunun yanında tarımdan faydalanan, tarımdan para kazanan, tarımla ilgili sanayideki bütün sektörleri de olumsuz bir şekilde etkiler.
Evet.
Bundan bu sebepten kaynaklı olarak bizim mutlak surette çiftçimizin ekim yapması konusunda teşvik edilmesi, bunların desteklenmesi zaruriyeti ortaya çıkmıştır. Bununla ilgili de gerekli çalışmalar yapılması gerekmektedir.
Şimdi Metin Bey, aslında siz de çok güzel özetlediniz ve öyle bir sektör ki çiftçi üretmezse bundan sanayici etkileniyor. Sanayici satış yapamazsa devlet etkileniyor. Yani sektörün bütününü etkileyen bir süreç. Buradan hareketle şunu merak ediyorum. E, pazarda bir daralma olur mu? Gübre pazarı için soruyorum. Bir de şimdi diğer sektörlerde işte ya nasıl ki çiftçi ben artık üretmeyeceğim diyorsa sanayicinin bazısı da diyor ki ben artık kardeşim kapıya kilit vuracağım, yapmayacağım bu işi diyor. Gübre piyasasında da bu tür durumlarla karşılaşıyor muyuz?
Şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü gübre verilerini yıllık olarak e, çıkartıyor.
Doğru.
Şimdi biz e, iki bin yirmi üç yılında e, iki bin yirmiden sonra azalan gübre kullanımının arttığını gördük. Yani iki bin yirmi yılında yedi milyon ton gübre kullanılmıştı. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi birde beş buçuk altı milyon tona işte yıllara bağlı olarak aşağıya düşmüştü.
Evet.
Geçen sene de yine yedi milyon ton üzerinde bir gübre kullanıldı. Ama bugün piyasada e, sektör paydaşlarıyla yaptığımız e, görüşmeler neticesinde yılın ilk altı ayında yüzde on e, civarında, belki yüzde on beş seviyesinde ama yüzde onu bizim araştırmalarımıza göre kesin olmakla beraber gübre e, kullanımında bir azalma e, gözükmüş. Şimdi bugün hububat sezonuna baktığımız zaman bu azalma devam ederse e, ülkemizde gübre kullanımının yüzde yirmi seviyesinde azalacağı e, öngörülüyor.
Evet.
Birincisi, insanlar yine ekim yapacak olsak bile e, maliyetlerin yüksekliğinden dolayı işte gübresiz ekmeye, daha az gübre kullanmaya e, çalışıyorlar. Bu da e, doğru bir şey değil. Çünkü gübre olmadan verim ve kaliteyi artırabilmek mümkün değil. Bunun yanı sıra gübre sektörü veya çiftçinin tedariğini yaptığı sektörler zirai ilaç bayileri, gübre bayileri, tarım kredi kooperatifleri gibi e, işte özel ya da kamu kuruluşları tarafından finanse ediliyor. Çünkü çiftçiye e, harman hasat vadeli ürünler veriliyor. Bunları üretici firmalar, ithalatçı firmalar, e, biraz önce dediğim gibi zirai ilaç bayileri, gübre bayileri <clears throat> finanse ediyor. Bu finansal maliyetlerin yüksek olması da e, gübre olarak gübre fiyatlarının da olumsuz olarak etkiliyor. Bugün dünya piyasasına baktığımız zaman e, bu aya kadar gübre fiyatlarında bir artış söz konusu değildir. Fiyatlar daha stabil olarak gidiyordu. Biz ham madde kaynağı olarak dışa bağımlı olmamızdan kaynaklı olarak kurun baskısıyla da e, gübre fiyatlarında bir e, Türkiye'deki enflasyona ve diğer artan maliyetlere baktığımız zaman e, gübre fiyatlarının artmadığını görüyoruz. Fakat bunları vadeli ekonomide çiftçiye vermeye çalıştığımızda finansal maliyetler e, gübre fiyatları üzerinde çok ciddi bir baskı oluşturuyor. Ve bugün e, son günlerde konuşulan işte doğalgazla ilgili e, bir sıkıntının e, oluşması e, birkaç gündür özellikle amonyak fiyatlarında bir artış söz konusu yapıyor. Bununla beraber bu kriz devam eder. Kışın gel, kış aylarının yaklaşmasıyla işte bugün Hindistan'ın üre ve D A P talepleri var. Bu taleplerin yüksek oranda gelmesiyle birlikte belki gübre fiyatları da yukarı doğru gidebilir.
Evet.
Biz ülkemizde bulunduğumuz e, jeopolitik konumumuz itibariyle herhangi bir şekilde gübre tedariğinde en krizli, en kritik olduğu dönemlerde dahi sıkıntı yaşamadık. Her yerden ürünü temin edebiliyoruz. Fakat bugün geldiğimiz noktada ürünlerimizi çiftçiyle buluşturmak, ürünlerimizin satışı konusunda e, ne yazık ki hareketli, canlı bir piyasa yok. Geçen hafta e, Antalya'daydım. E, sera sezonu e, ve bugün ekimler, dikimler e, yapılmaya başladı. Fideler geldi. E, tüm meslektaşlarımızla, bu işi yapan e, bayi arkadaşlarımızla e, çok son derece bir moralsizlik söz konusu var. Kimse yüksek oranda ürün almak istemiyor. Herkes işte eskiden kamyon bazında alınan alımların artık e, palet bazına ve daha e, düşük tonajlara gittiğini görüyoruz. Bugün gübre sektörü hem e, bitkide verim ve kaliteyi artırma anlamında önemli, hem de ülke ekonomisine sağlamış olduğu istihdam ve katma değer anlamında çok önemli bir sektör.
Doğru.
E, bugün işte nakliye e, sektöründen efendim e, bunların indirilmesi, bin, e, dağıtılması, taşınması, ambalajı vesaire dediğimizde çok fazla sektörü etkileyen e, gayri safi milli hasıla içerisinde önemli yer eden bir sektör.
Taşınması, doğru.
Çünkü <clears throat> bugün e, daha önceki e, programlarda da hep söyledim. iki bin yirmi Rusya-Ukrayna savaşında tahıl koridorundan sonra En çok konuşulan konu bir gübre koridoru oluşturulması. Çünkü Rusya'nın büyük bir gübre üretici ülke olmasından dolayı konuşulması gerek, e, oluşturulması gereken bir konuydu. Buradan nereye varıyoruz? Gübre sektörünün gerçekten tarım için en önemli e, girdileri oluşturan önemli ve kıymetli bir sektör olduğunu düşünüyoruz. Burada hem çiftçinin gübre almaması hem e, bizi verim olarak olumsuz olarak etkileyecektir ve satışların olmaması gübre sanayicisini de olumsuz bir şekilde etkileyecektir.
Evet.
Ve bunlardaki en temel sorun da şu anda finansal kaynaklar ve ürün e, finansal maliyetlerin yüksek olması ve ürün fiyatlarının e, düşük olması ve çiftçinin e, moralsiz olmasıyla ek, yeni ekim yapma heyecanını kaybetmiş olması sebebiyle bu durumlar ortaya çıkıyor.
E, as Buyurun. Evet, sizin de söylediğiniz gibi çiftçi emeğinin karşılığını alamadığı için e, haliyle bu sonuca varmış durumda. Siz de vurguladınız, finans kaynaklı. Şimdi şunu da konuşalım Metin Bey. E, evet, bir tarafta işte enflasyonla mücadele için belli programlar açıklanıyor. İşte orta vadeli program açıklandı. Görmüşsünüzdür siz de. Uzun vadede neler yapılacağı konuşuldu ve işin bir de planlı üretim kısmı devreye girdi. Sayın Bakan da açıkladı ki aslında sizinle de yıllardır hep konuştuğumuz bir başlıktı. Planlı üretim olmadan hani tarımın bir noktaya gelebilmesi biraz zor gibi görünüyor. Siz de hep vurgulamıştınız. Bizler de vurguladık. Nitekim adım atıldı. Peki bu planlı üretim modeli size nasıl yansır? E, ülke tarımına ne katkı sağlar? Bundan sonrası için öngörüleriniz neler?
Ee, Sayın Bakanımız e, İbrahim Yumaklı Bey, bildiğiniz üzere e, bizim gübre sektöründe de önemli görevlerde bulunmuş, e, gerçekten sektörün sıkıntılarını da bilen bir insan.
Evet. Doğru.
E, göreve geldiğinden beri e, bütün şehirlerde birçok e, tarım paydaşıyla toplantılar yaptı. Konya'da yapılan toplantılara katıldık. Hepimiz münavebeli ekim yapılması, planlı üretim yapılması konusunda fikirlerimizi ortaya koyduk. E, ve Tarım ve Orman Bakanlığı da <clears throat> kendi çalışmaları, <clears throat> bizlerden aldığı bilgiler e, ışığında tüm tarım paydaşlarının bilgileri doğrultusunda planlı üretime geçti. Bu zaten yıllarca ülkemizde konuşulan, yapılması gereken, mutlaka üzerine durulması gereken bir politika haline gelmelidir. Planlı üretimle ilgili bugün yapılan sistem içerisinde eksikler, yanlışlar, doğrular olabilir. Ama biz bu planlı üretim e, işinden asla vazgeçmemeli. Her geçen sene iyileştirerek ülkede planlı üretim konusunda e, hepimiz el birliğiyle çalışmalı, bir milli tarım politikası haline getirmeliyiz. Çünkü bir kere baktığımızda Orta Anadolu başta olmak üzere birçok yerde su sıkıntısı var.
Doğru.
Daha az suyun tüketildiği, efendim e, hangi üründen ne kadar yetişeceğimiz planladığımız bir e, üretim sistemimiz olması lazım. Arz ve talep dengesinin e, mutlaka çok iyi hesaplandığı, bölgesel olarak, <clears throat> havza olarak çalışmaların yapıldığı bir üretim planlamasının ülkemize katkı sağlayacağına şüphe yok. Bugün ortaya çıkan planlı üretimle ilgili eleştirilerimiz de olabilir. Ama bu çok büyük bir adım olduğunu düşünüyorum ben.
Elbette.
Biz bundan vazgeçmeden efendim bakanlığımızla birlikte planlı üretimi geliştirmeliyiz. Bununla ilgili gerekli çalışmalar yapmak zorundayız. Bunun akabinde Türkiye'de tarıma dayalı sanayi geliştirmemiz lazım. Türk çiftçisinin ürettiği ürünleri mutlak surette katma değeri yüksek ürünler haline getirmek zorundayız. Biz bu ürünleri işlemeli, efendim işte domatesimizi salça yapmalı, e, <clears throat> zeytinyağımızı kendimiz paketlemeli, fındığımızı kendimiz çikolata yapmalı. E, her alanda tarım sanayinin ürünlerimizi, meyvelerimizi e, dondurarak, kurutarak e, tüm dünyaya pazarlayan Türk gübre, e, Türk tarımında yetişen tarımsal ürünlerin marka değerini arttırarak tarım sanayini geliştirmemiz gerekiyor. Biz kısa vadeli planlarla bu işin içerisinden çıkabilme şansımız yok. Bugün gıda arz ve güvenliği tüm dünya için önemliyse ve biz çok ciddi bir tarımsal biyoçeşitliliğe sahipsek, doğru bir şekilde, etkin bir şekilde planlama yaparak ve tarımsal ürünlerimizi mutlak surette katma değeri yüksek ürünler haline getirerek ihracat hedeflerinde, Türk tarımının kalkınması hedeflerinde büyük adımlar atmış olabiliriz.
Doğru. Evet.
Yani planlı üretimin akabinde Türk, Türk ülkemizde yetişen tarımsal ürünlerin mutlak surette katma değeri yüksek ürünler haline getirilmesi konusunda da teşvikler verilmeli, destekler verilmeli. Bugün e, ülkelerin içi en önemli şey ihracat. Bugün gübre sektörü açısından değerlendirdiğimizde, tarım açısından değerlendirdiğimizde gerçekten önemli adımlar atabiliriz.
Kesinlikle.
Bugün gübre sektörü dünyada klasik gübreler var, özel gübreler var. Biz özel gübrelerimizi daha çok yıllardır Almanya, İtalya, Hollanda, İspanya gibi ülkelerden getiriyorduk. Ama bugün geldiğimiz noktada e, Türkiye'de özel gübre üreten firmalar altmışa yakın ülkeye e, ihracat yapıyor. Belki bugün ihracat rakamları toplam ihracatımızın içerisinde e, çok büyük bir e, rakam teşkil etmese de buraya verilecek desteklerle birlikte özellikle özel gübre sektörünün Orta Doğu'da, Kuzey Afrika ülkelerinde, Balkan ülkelerinde e, çok önemli bir şekilde ihracatçı e, bir ülke haline geleceğimizi düşünüyorum. Bugün e, Brezilya'ya, Şili'ye, e, Çin'e dahi ihracat yapan e, firmalarımız var.
Doğru.
Bunların da desteklenmesi gerekiyor. Bunların e, modernizasyonuna mutlaka destek verilmesi gerekiyor. Bunların Ar Ge'leri çalışmalarına mutlaka destek verilmesi gerekiyor. E, biz eğer bunları yaptığımız zaman hem gübre sektöründe büyük atılım yapmış oluruz. Tarımsal ürünlerimizi değerlendirdiğimiz zaman Onları ihracat yapacak hale getirdiğimiz zaman o zaman çiftçinin ürün maliyetleri, ürün fiyatlarını da konuşmamış oluruz. Yani planlı üretim çalışmasını çok doğru buluyorum. Sonuna kadar da destekliyorum. Eksikleri, yanlışları olabilir. Asla vazgeçmeden düzelterek ehil insanlarla bu konu üzerinde ısrarla çalışarak Türkiye'de planlı üretimi oluşturmalı. Bunun akabinde de tarıma dayalı sanayi geliştirerek Türk çiftçisinin üretmiş olduğu ürünlerin değerinde satılmasını veya karlı satılmasını, çiftçinin karlılığını sağlayacak çalışmaların yapılmasının da ivedi bir şekilde başlatılmasını e, GÜİD olarak e, özel başta Tarım ve Orman Bakanlığımız olmak üzere tüm devlet büyüklerimizden de rica ediyoruz.
Evet, önemli bir talepti bu. Metin Bey, şunu da konuşalım sizinle. Şimdi böyle durumlar aslında birileri için de maalesef ki özellikle e, fırsatçılar diyelim. Yani fırsatçılardan kastım bu e, merdiven altı üretim e, veya işte e, dolandırıcılar diyelim. Adına ne derseniz deyin, işte sahte ürünler e, ki zaman zaman bizler de e, onun haberlerini paylaşıyoruz.
Evet. Evet.
Ortam hazırlıyor. Çünkü çiftçi, işte siz de az önce söylediniz, e, finans sıkıntıları sebebiyle e, gübre ve benzeri ürünlere ulaşmakta zorluk çekiyor. Bir başka tarafta uygun fiyatlı bir şey gördüğünde aa hemen bunu alayım diyor ama sonra aldığı ürünün aslında gübre değil de başka bir şey olduğu ortaya çıkıyor. Yani bu sahtekarlarla mücadelemiz ne aşamada? E, son dönemde çok sıklaştı, yine haberler de geliyor. E, bu konuyla ilgili de böyle bir yaptırım noktasında çalışma var mı?
Şimdi e, öncelikle şunu söyleyeyim. Her zaman kötüler azdır ama ne yazık ki e, onlar ortaya çıkıyor.
Evet.
Onlar haber oluyor. İyiler daha çoktur. Bir kere Türk gübre sektöründe gerek ithalat yapanlar, gerek üretim yapanlar, gerek ihracat yapanlar gerçekten hepsi işlerini iyi yapmaya çalışan insanlar.
Doğru. Kesinlikle.
Ee, bu ama tabii ki bu işleri yanlış yapan insanları e, kandırmaya çalışan, sahtekarlık yapan insanlar yok mu? Elbette var. Burada en büyük iş çiftçiye düşüyor. Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde gübre üretebilmeniz ya da ithal edebilmeniz için bir lisans belgesine sahip olmanız gerekiyor.
Evet.
Efendim, gübreyi satabilmeniz için bir bayilik belgeniz olması gerekiyor. Eğer siz doğru satış noktasından, yani zirai ilaç bayilerinden, gübre bayilerinden, tarım kredi kooperatiflerinden, pampa birliklerden, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın gübre satmaya yetki verdiği yerlerden gübre alırsanız ve gübrenizde herhangi bir sorun çıkarsa siz bunları şikayet edip bu sorunları çözebilirsiniz. Zaten bu bayilerimizde de hepsi lisanslı, tescilli, üzerinde e, lisans ve tescil numaraları satan ürünler olarak yer alıyor.
Doğru.
Ama bu sahtekarlık işleri vesaire konularda nasıl sorun yaşıyoruz? Şimdi köylere gidilip köylerde ürün satılıyor.
Evet.
Çiftçilere direkt olarak ürün satılıyor. Zaten kanunen yasak bir durum. Çünkü siz bu ürünü belirli yerlerde almak zorundasınız. Burada iş çiftçimize düşüyor. Ürünün fiyatının ucuzluğuna, ürünün fiyatının cazipliğine kapılıp e, kendi köylerine gelen ya da devlet tarafından, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yetkilendirilmemiş e, olan yerlerden ürün almamaları gerekiyor. Bunlar almadıkları zaman zaten o sahtekarlar ya da sahtekarlık yapanlar üründen satacak yer bulamayacaklar. Dolayısıyla böyle bir ortamda oluşmayacak, böyle bir haber konusu da olmayacak Taner Bey.
Doğru. Maalesef ki Metin Bey öyle şeyler görüyorum ki yani işte bu gübre takip sistemi için işte hazırlanan o kare kodlar olsun, barkodlar olsun, onları dahi birebir taklit eden markaların adını geçtim. Hani o kare kodu dahi taklit edip e, çiftçiye ürün sunan e, sahtekarlar var diyelim.
Ya bu her sektörde var Taner Bey.
Evet, doğru, doğru.
Yani şimdi e, siz e, hani babamın çok sürekli kullandığı bir laf var. Kilit doğruya der. Şimdi siz bir kere gelirsiniz, o kapı kilitliyse e, gidersiniz doğruysanız, ama doğru değilseniz o kilidi nasıl açacağınızı düşünürsünüz.
Doğru.
Yani siz istediğiniz kadar önlem alın, istediğiniz kadar e, çalışma yapın. İnsanlar kötüyse ve kötü niyetliyse bunu yapabilecek bir şey yok. Ama biraz önce dediğim gibi çiftçilerimiz satın almalarını e, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yetkileş, yetkilendirildiği, e, belgelerin olduğu yerlerden aldıkları zaman herhangi bir şekilde ürünlerinde sorun yaşarlarsa onunla ilgili en azından haklarını aramak, mücadele etmek hakkına da sahip olurlar.
Doğru.
Ama köye gelmiş bir adamdan siz bir ürün alır, parasını da öder, adamı gönderirseniz zaten şikayet edeceğiniz veya takip edeceğiniz bir merci yok. O zaman işler daha çok uzuyor ve daha çok zor hale geliyor. Sonucunda da <clears throat> çiftçimiz çok üzülüyor. Bize de zaman zaman derneğimize böyle şikayetler geliyor. Yani insanlar ürün satıyorlar. Gerçekten içerisinde hiçbir şey yok. Yani çok üzülüyorsunuz.
Evet.
E, çiftçinin verdiği <coughs> paraya üzülüyorsunuz. Kaybetmiş olduğu verim kaybına üzülüyorsunuz. O iletmiş olduğu zarara üzülüyorsunuz. Dolayısıyla doğru noktalardan ürün almamız gerekiyor. Oradan aldığımız zaman bir sorun olmaz. Sorun olursa da e, zaten devletimiz yetkilendirdiği kuruluşlar olduğu için devlet gereğini yapar.
Evet, e, burada bütün e, görev çiftçiye düşüyor. Dediğiniz gibi nihai tüketiciye düşüyor. Dikkatli olsunlar diyelim. Bunu da özellikle bir kez daha vurgulamak istedim. Çünkü önemli bir konuydu. Sektör zarar görmesin diyelim. <laughs> Metin Bey, ekleyeceğiniz bir şey varsa alalım. Yoksa teşekkür edelim bu e, keyifli sohbet için.
Her zaman, her toplantıda, her programda mutlaka söylüyorum. Tarım milli ekonomimizin temelidir. En temel iki kaynağı toprak ve sudur.
Suyu etkin kullanmalıyız. Topraklarımızı hoyratça kullanmaktan vazgeçmeliyiz. Özellikle su konusunda çok ciddi çalışmalar yapmamız lazım. İlk önce Konya Ovası'na acilen su getirilmesi gerekiyor. Burada her çiftçi su konusunda çok büyük sıkıntı çekiyor. Karaman'da elma bahçelerinde su yok. Bugün özellikle meyve bahçeleri gibi yerlere suyun gitmemesi, yıllarca bir ağacı yetiştirmek ne kadar zor olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bunların kesilmesi hepimiz için zor olur. Bütün devlet büyüklerimizden, başka Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Tarım ve Orman Bakanımızdan Konya Ovası'nın acilen suya ihtiyacı var. Bu ürün fiyatları düzelir, gübre fiyatları düşer, ekonomiyle ilgili krizler düzelir, iyi olur, kötü olur. Bunlar hep birlikte aşarız. Ama biz suyla ilgili mutlaka başta Konya Ovası olmak üzere çok acil çözümlere ihtiyacımız var. Bu konuyu da tekrar dile getirmek istedim.
Önemli bir meseleydi sizin de söylediğiniz gibi. Sadece aslında Konya Ovası değil, belki de Türkiye'nin birçok noktasında şu an dediğiniz gibi susuzluk sıkıntısı yaşanıyor. Dileriz buna da çözümler bulunur Metin Bey. O da ayrı bir program konusu olur bize. Tekrar teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyorum. Selamlar olsun Konya'ya. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz e, GÜİD, kısa adı GÜİD olan e, Gübre Üreticileri, İthalatçıları ve İhracatçıları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Metin Güneş'ti. Kendisiyle sektörü konuştuk ama Metin Bey'in söyledikleri önemliydi. Bakın ne dedi? Şayet dedi süreç böyle devam ederse yüzde on ila on beş arasında bir daralma pazarda bekliyoruz. Çünkü şu an için normalde çok hareketli bir sezon olurdu. Yani her dönem bu zamanlarda ama e, bayilerle konuşuyoruz, işte satıcılarla konuşuyoruz. Hiç hareketli değil. Önceden e, tır bazında ya da kamyon bazında siparişler gelirken şimdi artık palet bazında ya da adet bazında geliyor. Son derece düşük dedi. Çiftçide bir heyecan kalmadı dedi. Önemliydi söyledikleri Metin Bey. Bakın e, Türkiye'nin en önemli üretici birliklerinden birisi. Daha doğrusu gübre sektörünün en önemli üst kuruluşu GÜİD ve onun da başkanı Metin Bey sektörde iyi bilen bir isim ve uyarıları dikkat çekici. Konya Ovası'nın acil suya ihtiyacı var dedi. Bu feryadı da duyun diye ekledi Metin Bey. Göreceğiz bakalım neler olacak. Sürecin takipçisiyiz. Eminim ki önümüzdeki günlerde yine konuşacağız Metin Bey'le e, sektörü. Teşekkür ediyorum. Bugün de noktalıyoruz. Yarın haftanın son iş gününde ben yine burada olacağım. Hoşça kalın.
Agrobil'den merhaba. Model traktör kazandıran bugünkü sorumuz geliyor. En fazla sera varlığı hangi ilimizdedir? A. Bursa, B. Adana, C. Aydın, D. Antalya. En fazla sera varlığı hangi ilimizdedir? Doğru cevabı biliyorsan Agro T V Instagram'da takip et.